Yönetmeni Hüseyin Bozan yayınımıza bağlanıyor ve aynı zamanda akademisyen ve siyaset bilimci Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe hocamız da yayınımıza bağlanıyor. Ali Fuat hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Hüseyin Bozan, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi geceler.
İyi geceler diliyoruz biz de. Sizinle başlayalım Hüseyin Bey. Zira siz bu sıcak gelişmelerin nabzını tutuyorsunuz, bizzat içindesiniz konunun. Neler yaşanıyor son günlerde? Özellikle de bugünü Şam bizim haber başlıklarımızda şu anda öne çıkıyor. Muhalif güçlerin Şam'da ilerleyişini konuşuyoruz. Siz neler söylersiniz?
Evet, e, güneyde Suriye Güney bölgesinde kurulan Güney Operasyonlar Odası'nın e, dün Dera ve Süveyda'da başlattığı operasyonların ardından bugün de Kuneytra şehri tamamen ele geçirildi. Güney e, iller kontrol altına alındıktan sonra muhalifler Şam şehir merkezinde yürümeye başladı. Önce e, güney ilçeler ve daha sonrasında doğu ilçeler ele geçirdikten sonra Şam'ın merkezine girdiler. Şu an e, Doğu Guta bölgesi, e, özellikle Duma, yani muhaliflerin iki bin on sekiz yılında e, kuzeye doğru çıkarıldığı bölge şu an muhalifler kontrolüne geçti. Yine Şam'ın e, kuzey bölgesindeki Adra bölgesi ve bu bölgede bulunan cezaevi muhaliflerin kontrolüne geçmiş durumda. Muhalifler bu bölgede bulunan, e, bu özellikle cezaevinde bulunan tutukluların tamamını serbest bıraktı. Şam şu an kuşatılmış durumda. Yani muhalifler e, Beşar Esed'in sarayına yürümek için e, dakikaları sayıyor şu an.
Şu anda Beşar Esed'in sarayına yürümek için dakikalar sayılıyor diyorsunuz.
E, evet.
Bu kadar yakınlar yani, evet.
Evet. Evet. Yani şu an muhaliflerin bulunduğu bölge...
Peki sizce bu gece mi olacak? Beşar Esed'in e, farklı yerlere gittiği söylentileri de vardı. Fakat Suriye Devlet Başkanlığı'nca bir açıklama yapıldı ve bu haberin yalan olduğu vurgulandı. E, Esed'in Şam'da olduğu şu anda resmi kaynaklar tarafından söyleniyor. E, Esed bulunduğu o, o noktada mıdır yoksa farklı bir yerde midir sizce? E, muhalif güçler oraya ulaştığında e, kendisine sizce ulaşabilecekler mi?
Şimdi bizim kaynaklar e, Beşar Esed'in Birleşik Arap Emirliği'ne kaçtığı yönündedir. Yani dün e, Şam'dan kalkan iki uçakla Beşar Esed ve ailesinin de Birleşik Arap Emirliği'ne gittiği yönündedir. Yani şu an e,
Peki bunlar resmi kaynaklardan mı açıklandı yoksa sizin kendi kulislerinizde mi duydunuz bu haberi?
bizim Şam'daki kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgiler. Yani resmi kaynaklar, evet, resmi kaynaklar e, tabii ki rejim yetkililerine kadar Beşar Esed'in Şam'da olduğunu açıklasalar da Beşar Esed Beşar Esed'in Şam'da olduğuna dair şu ana kadar hiçbir görüntü yayınlanmadı.
Birleşik Arap Emirlikleri'ne, evet. Evet, çünkü bu da sorgulanıyor. Eğer varsa neden çıkıp bir açıklama yapmıyor? Buradayım ve rejimin arkasındayım şeklinde bir açıklaması yok kendisinin. Bir sessizlik var şu anda. Fakat orada olduğu açıklanıyor. Kendi tabii ki rejim yayın organları aracılığıyla, ama siz Birleşik Arap Emirliği'ne kendisinin ve ailesinin kaçtığını mı diyelim, kaçtığını söylüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet. Yani şu an açıkçası rejimin e, yaptığı açıklamalar tamamen siyasi bir açıklamadır. Kendi askerini yeniden e, toplayıp cephe hattını yeniden oluşturmak için, zaman kazanmak için yaptığı bir açıklamadır. Çünkü e, güney illerde özellikle Süveyda, Dera ve Kuneytra'da binlerce rejim askeri muhaliflere teslim oldu. Keza Şam'ın çeşitli bölgelerinde olsun, e, Tedmur bölgesinde yine bugün Humus'ta ve birçok noktada rejim unsurları muhaliflere teslim oluyor. Rejim e, yani tüm bölgeleri elden kaybetmemek için e, yeni bir cephe hattı, bir savunma hattı oluşturmak için zaman kazanmaya çalışıyor.
Evet, rejim askerlerinin öyleyse bir şu an bir savunmada olduğunu söyleyemiyoruz. E, farklı ülkelere kaçtıkları, Irak'a doğru gittikleri yönünde de biz iddialar bulunuyor. E, bununla da ilgili bir duyum aldınız mı acaba?
Şimdi e, özellikle Deir ez-Zor'un El Bukemal bölgesinde rejimin bölgeyi e, terör örgütüne teslim etmesinin ardından o bölgede bulunan e, bir grup rejim askeri, bunların da sayısı net bir rakam elimizde olmasa da iki bin rakamı söyleniyor.
Bir iki bin rakamı genelde şu an iddia ediliyor. Evet, evet.
Evet, bizim kaynaklarda iki bin civarı olduğu söyleniyor ama net bir rakam yoktur yani şu an. Bunların e, Kaim sınır kapısından Irak'a teslim olduğu e, yönündedir. Çünkü e, El Bukemal'ın e, rejime teslim edilme, edilmesinin ardından bölgedeki aşiretler, aşiretler de ayaklanmaya başladı. Ve e, Deir ez-Zor ile El Bukemal arasındaki yaklaşık yedi kasaba e, ve köyü kontrolünü sağladılar. Ve bu aşiretler kendilerinin e, Halep operasyonunu başlatan askeri operasyonlar yönetimine bağlı olduklarını açıkladılar.
Evet, şimdi konunun akademik boyutunu dinleyelim. Tarihini, sonrasını, süreci dinleyelim. Ali Fuat hocamız konuya çok hakimler. Hüseyin Bozan hocam aktardı biliyorsunuz, Suriye'den durumu aktardı. Siz yorumlarken de Hüseyin Bey yayınımızda kalmaya devam edecek. Öncesinde de muhabirimiz Yunus Emre aktarmıştı. Siz bu gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz?
Evet e, Esra Hanım, şimdi Suriye e, bir dönüm noktasındaydı. Olması gerekenlerin bugüne kadar yapılmaması sonucunda e, H T Ş önderliğindeki muhalifin başlatmış olduğu harekat e, Suriye ordusunun çözülmesiyle birlikte destek verdi, verilmesi beklenen, vereceği beklenen ülkelerin Rusya'nın yeterli askeri gücü olmaması, yani özellikle kara kuvvetleri bakımından hava kuvvetlerinin de yeterli desteği vermemesi, e, yani bunun hem Ukrayna Savaşı'nın etkisi var hem de kendi belki de siyasi çıkarları ekseninde yeterli desteği vermemesi sebebiyle e, hızlı bir ilerleme oldu ve şu anda da Şam e, kapısında, hatta Şam'a girdiler.
Evet. Hocam haritada ekranımızda, harita üzerinden de anlatabilirsiniz.
E, yani en son kaynaklardan,
Yönetmenimiz ekrana getirdi.
evet.
Evet.
Evet, yani hatta şu anda Şam'da Başkanlık Sarayı'na beş kilometre mesafede e, e, silahsız Şamlı muhaliflerin, Şam merkezli muhaliflerin olduğuna dair e, bilgiler de geliyor. Tabii e, oradaki Şam'ın varoşlarında, girişlerinde çatışmaların olduğuna dair bilgiler de geliyor. Ne kadar doğru bilemiyoruz ama e, bir de e, Esad'ın gittiğine dair haberler de var. Bu ta, hepsi teyide muhtaç. Esad'ın bir açıklama yapacağı bekleniyordu. O da yapılmadı. Açıklama yapsa bununla ilgili belki farklı bir yorum da yapabilirdik. Ama şu bir gerçek, Şam'dan sonra neresi olacak? Ya bu Şam bir şekilde e, muhaliflerin kontrolüne geçebilir, geçecektir de zaten. E, ondan sonra ne olacak? Doha'da yapılan görüşmelerden Arap medyasına yansıyanlara baktığımızda sanki burada bir mutabakat sağlanmış gibi duruyor. Ama bu mutabakat nasıl sahaya yansıyacak? Mutabakatın sonuçları neler olacak? Ya da böyle bir mutabakat sahaya yansımazsa o zaman buradaki güçler, yani muhalifler Deir Zor bölgesine mi gidecek? Çünkü Deir Zor'da Arap aşiretler var. Oradaki Deir Zor bölgesinin P K K, Y P G'nin e, Esad e, rejiminin boşaltmış olduğu yerleri aldığına dair biraz önce Hüseyin Bozan da söyledi. Dolayısıyla böyle bir durumda muhalifler o bölgeye yönelecekler mi? Arap aşiretleriyle bir işbirliği mi olacak? Yoksa muhaliflerin e, tamamen Lazkiye bölgesine mi yönelecek ya da oraya hiç yönelmeyecek mi? Bakın, bakınız bütün bu denklemler, sorular gelecek günlerde belki de konuşacağımız hususların içeriği olarak değerlendirilebilir.
Evet.
Yani Lazkiye bölgesine gidecek mi? Eğer giderse farklı şey konuşuruz. Gitmeyecek mi sorusu, gitmezlerse de farklı bir şey konuşuruz. Deir Zor keza öyle. Çünkü o bölgede de e, yani ben Arap aşiretlerin P K K, Y P G kontrolünde olmak istediklerini tahmin etmiyorum. O bölgede de çatışmaları bekliyoruz gelecek dönemlerde. Eğer bir e, ateşkes sağlanmazsa Doha'daki çıkan sonuçlar sahaya nasıl yansıyacak? Onları bekliyoruz. Böyle bir e, çok bilinmeyen denklemler içerisinde e, sahada hızlı gelişmeler oluyor.
E, bu hızlı gelişmeler karşısında önemli olan orada Suriye halkının, bölgedeki halkın e, asayişinin sağlanması, o bölgedeki can sağlığının, onların güvenliğinin sağlanması diyebilirim. E, bunun için de adım atılmalı. Bir an önce de burada e, bu e, çatışmaların bir şekilde sonlanması için de e, gerekli girişimlerin hızlı bir şekilde yürürlüğe girip sahaya dökülmesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet, şimdi burada yapılan resmi kaynaklardan yapılan tek açıklama var aslında. Suriye Devlet Başkanlık Ofisi'nden yapılan açıklamada e, Esed'in Şam'ı terk ettiği haberleri yalanlandı ve e, bu haberler kınanarak Esed'in işlerini, ulusal ve anayasal görevlerini başkentten takip ettiği açıklaması yapıldı. Bundan sonra ne olacak bunu da konuşacağız. Fakat son gelen bilgiyi de paylaşmak istiyorum sizlerle. Suriye'nin başkenti Şam'a açılan Humus içinde rejim karşıtı muhalif güçler kent merkezine hakim oldu diye de bir bilgi mevcut. Şu anda Hüseyin Bey'e de yeniden yöneltelim. Hüseyin Bey, bir haber daha geldi. Muhtemelen sizin de zaten bilginiz dahilindedir diye düşünüyorum. Birazcık da bize şunu özetler misiniz? Sonuçta orada yaşayan da biri olarak, Türkmen Ajansı'nda da aktif çalışan bir insan olarak buradaki halk nelerden rahatsızdı? Bunca geçen yıl neden bu noktaya gelindi ve şu anda sizce neden bu oldu? Bize böyle kısa bir özetleyebilir misiniz?
Şimdi şöyle onu şu şekilde özetleyelim. E, rejim yapılan bunca hatadan hiçbir ders almadı. Yani e, kontrole kontrolünü sağladığı bölgelerde halka hiçbir şekilde hizmet etmedi. Yani insanları e, ekmeğe muhtaç bıraktı. İnsanlar artık yani son dönemlerde özellikle bıkmıştı. Bir kurtuluş yolu, yolu arıyorlar. Hatta Suriye'nin birçok bölgesinden farklı bölgelere göçler yaşanmıştı. Yani özellikle Fırat Kalkanı bölgesine e, Münbiç üzerine ciddi göç vardı. Yani insanlar bir kurtuluş yolu arıyordu. Bu operasyonların başlamasıyla da aradıkları şeyi buldular yani. Şu an mesela ben bugün gün içerisinde Hama şehir merkezindeydim. İnsanların yüzü gülüyordu. Çok mutlulardı.
Halk çok mutlu değil mi? Bize halkın şu andaki durumunu anlatır mısınız?
Evet.
Bu gidişatı halk nasıl karşılıyor?
Yani halk özellikle yani hem Halep'te hem Hama'da bunu gördük. Halk çok memnun. Yani özellikle de mülteci kamplarda yaşayan insanlar tekrar evlerine dönecekleri e, mutluluğu içindeler. Yani e, insanlar tekrar özellikle mesela Fırat Kalkanı bölgesinde yaşayan e, Hamallar, e, Derallar, e, Şamlılar bunlar kendi yurtlarına tekrar dönmek için e, şu an e, dakikalar sayıyorlar. Rejimin Şam'da devrilmesi yani Suriye'de tam anlamıyla bir bayram havasına girilecektir. Ee, onun için Halk e, şu an Şam'dan gelecek haberi bekliyor.
Evet, halk mutlu ve e, evet.
Humus için de şöyle bir şey var e, Esra Hanım. E, Humus'ta muhalifler akşam saatlerinde Humus'un kuzeyindeki Var ve Kusur e, mahallelerine girmişti. Şiddetli çatışmalar yaşandı burada. Çatışmaların ardından e, Şam'dan gelen haberler üzerine rejim güçlerinde bir dağılma yaşandı ve rejim güçleri Humus'tan e, Kuseyr bölgesine çekilmeye başladı.